on üç milyon emekliye müjde. iki bin yirmi iki kazanç takvimi belli oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, memur emeklisi maaş zammı, bayram ikramiyesi, ek zam. on üç milyon emekliyi yakından ilgilendiren Temmuz zammı ile ilgili detaylar netleşmeye başladı. İlk altı aylık enflasyon oranına göre maaşlarına zam alacak olan emekli ve memurların maaş artışları belli oluyor. Geriye son iki veri kalırken, tahminlere göre artış yüzde otuz sekizi aşacak. Temmuz ayı milyonlarca emekli için kazanç ayı olacak. Kurban Bayramı ikramiyeleri ile birlikte maaş zammı ve ek artışlar gündemde olacak. Kurban Bayramı ikramiyesi ne zaman yatacak? iki bin yirmi iki yılının ikinci bayram ikramiyesi Temmuz'da hesaplara yatacak. Kurban Bayramı bu yıl dokuz on iki Temmuz tarihlerinde idrak edilecek. Bayram ikramiyelerinin ise bir sekiz Temmuz tarihlerinde verilmesi düşünülüyor. Kesin tarihler ilerleyen günlerde açıklanacak. Ramazan Bayramı öncesinde ikramiyelerde artış yapılacağı iddia edilmişti. Ancak bayram ikramiyesine zam yapılmayacağı resmi olarak açıklandı. Buna göre, Kurban Bayramı ikramiyesi olarak emeklilere bin yüz Türk Lirası verilecek. iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık enflasyon oranına göre emekli ve memurların maaşlarında artış yaşanacak. Haziran ayı enflasyon oranı dört Temmuz'da açıklanacak ve böylelikle altı aylık veri belirlenmiş olacak. Emekli ve memurların zam oranı dört Temmuz Pazartesi günü kesinleşecek. Yılbaşında memur emeklilerinin toplu sözleşme artışına memurlarla birlikte iki nokta beş puanlık bir ilave yapılmıştı ve zam oranı yüzde otuz doksan beşe çıkmıştı. Ayrıca en düşük maaşlar da artırılmıştı. Ocak'ta yapılan ek iyileştirmelerin Temmuz ayında da yapılması bekleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.